Bana bir şey oldu. Her gün video atamıyorum. İsteğim yok oldu. <laughs> Arkadaşlar lütfen bu videoya 1000 like atın bak. Normalde ben like istemeyi sevmem. Hatta like istemem. Bana motive verin. Like atın. Ne bileyim yorum yapın. Güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Son zamanlarda takvimlere baktığımız zaman deprem olayları çok fazla yaşanıyor. Hani dün baktım. Dün müydü? Dünden önce de olabilir. Tokat'ta 5.6 şiddetine deprem olmuş. Umarım can kaybı falan yoktur. Pek fazla inceleyemedim. Pek müsait olamadım diyelim. Ayrıca de arkadaşlar dün İzmir'de 4.5 şiddetine deprem oldu. Ben bu arada İzmir'de yaşıyorum. Hani bilmeyenler de olabilir. Ben hissetmedim. O sıra ne yapıyordum bilmiyorum. Gerçi işteysem hissetmem mümkün değil. Çünkü arkadaşlar bizim pastanenin altyapısı bayağı bir sağlam. Yani babam zamanında güzel yapmış. Kolonlar kolum kadar böyle. Oraya bir şey olmaz hani büyük bir deprem olsa bile. Seni bu arada oynamayı unuttum. Bayağıdır da oyuna girmiyorum arkadaşlar. Umarım paslanmamışımdır, yaşlanmamışımdır. Ama şunu fark ettim. Artık istekli çekmek istiyorum videoları ben. Hani sizin desteğiniz ile isteği yakalamak <laughs> istiyorum yani. Elmayı almayacaktın aslında. O elma benim de. Ölme. Size şöyle bir anımı anlatayım ben. Tam pandemi zamanıydı. İzmir'de 6.5 şiddetine deprem olmuştu abi. Çok korkunçtu o ya. Hani yer yerinden oynamıştı. Allah kimseye göstermesin. Hani sevenlerini kaybettiğin zaman çok sıkıntı oluyor. Onun acısı geçmiyor yani. Siz gene de arkadaşlar önlemlerinizi almaya bakın. Ne bileyim. Çantanızı falan erkenden hazırlayın. Başınızın ucunda dursun yani. Önemli bir şey olur bir anda. Fener çok önemli arkadaşlar. Fener de bulundurun. Gene tedbirli olmak lazım. Her an her şey olabilir kafasında olmak lazım. Küstüğünüz insanlarla küs kalmayın. Gerçekten hani kaybettiğiniz zaman çok üzüleceksiniz. Ne bileyim arkadaşınız olabilir, dostunuz olabilir, sevgiliniz falan da olabilir. Benim tavsiyem arkadaşlar küs kalmayın kimseyle. Düşünsenize çok sevdiğiniz insanla küs kaldınız. Ertesi gün arıyorsun ulaşamıyorsun. Enkazın altına kalmış. Gerçekten kulağa kötü geliyor değil mi? O yüzden bakın kamu spotu yapıyorum. Küs kalmayın. Ben küs kalmayı hiçbir zaman sevmem. Zaten 2 günlük dünya. Her insan ölümü tadacaktır eninde sonunda. Hayat kısa yani. Anın tadını çıkarın abi. Geçmişe odaklı kalmayın. Ne bileyim arkadaşınızla bir problem mi yaşadınız? Unut abi eskiye. Tabii öyle affedilmeyecek. Oha, öyle affedilmeyecek bir şeyse orasını ben bilemem arkadaşlar. Hani böyle basit şeyler için küsmeyin. Bu arada çok gelişmişsin sen ya. Biz seni nasıl keseceğiz bilmiyorum. Koruma keskinliğin falan da var senin. Yukarı çıkayım, öleceğim büyük ihtimalle. Zaten siz benim PvP'm için izlemiyorsunuz. Hani sohbetim muhabbetim daha önemli bence. Git abi aşağı lütfen git. Tam dokundurtmadım. Yatağını hemen kırıyorum. Yalnız ilk hit almam lazım. Kılıcı kötü olacak. Burada mı doğacaksın? Nerede doğacaksın? Buradasın. Ama kılıcı çok vuruyor. Lan bloğa takıldım. Ama kestim son anda. Tamam çok iyiyiz. Hemen ateş topunu aldım ben. Arkadaşlar keyifler nasıl bakalım? Okulunuz nasıl gidiyor? Bak bayağıdır sohbet muhabbet etmiyorduk. Her şey yolundadır umarım. Bana soracak olursanız arkadaşlar iki kanalla ilgileniyorum. Bu kanalı birazcık boşladım gibi <laughs> sövmeyin, kızmayın. Yani başka kanallarla uğraşıyorum ve yanımda mı adam? Aynen geldi. Şöyle yapacağım. Bir tane elma yiyebilir miyim? Kardeş o. Kendine gel bakayım. Şöyle kafana bir tane tokadımı yedin. Ersin Mersin tokadımı yersin diye laf vardır, bilir misin? Ama bir tane daha elma yiyeceğim, o da yedi. Gel abi. Aynen takıldım bloğuma. Tekrardan gel.
Alamayacağım galiba ya. Aynen kesemedik. Sağlık olsun. İkinci parta geçelim. Arkadaşlar bak ciddi diyorum, samimi diyorum. Videolara like atın bu ara. Hani motive olsun. Zaten like erişim vermiyor kanala. Önerilme vermiyor. Hani çoğu YouTuber verdiğini düşünüyor. Fakat YouTube'da önemli olan şeylerden biri izlenme süresidir. İkinci tıklanmadır. Ya daha doğrusu arkadaşlar tıklanma birinci seviyede. Sonuçta o video tıklanacak ve izlenmesi gerekiyor tabii ki de. Bunlar önemli yani. Like, yorum erişim arttırmıyor. Sadece motive veriyor. Hani sizin beğendiğinizi gösteriyor. Ben bir yükseleyim. Ona bakılırsa arkadaşlar ben hani like istediğim videolar genellikle çok fazla like alıyor. Fakat aynı izlenmeyi elde ediyorum. Zaten Bedwars dışı konseptlerde belli oluyor. Benim sağlam kitlem olduğu için daha fazla like alıyorum. Beni seven insanlar daha çok. Şöyle benim olduğumu anladım ya. Neyse kırdım ben seni. Bu video bilmiyorum çok uzun olur mu kısa mı olur. Bayağı bir şey anlattım. Bakıyorum işte bildirimden gelen insan sayısı da bayağı azaldı. Artık çoğu insan galiba Bedwars izlemek istemiyor. Belki bildirim de atmıyordur YouTube, orasını bilemeyeceğim. YouTube babanın işine karışmayalım şimdi. Oğlum her tarafa gidiyorum da bomboş yanlarım. O zaman bir set alayım ben kendime. Direkt ortaya gideceğim. Şimdi yeşile gidebiliriz aynen. Sarıyla kavga ediyor şu an. Aa turuncu da gelecek. Turuncu kırmasın onu. Benim kırmam lazım. Ateş topu da yiyebilirim ben. Nasıl yapsak ki? Aha. Aha. Aa! Geldim. Kılıcı çok güçlü. Kestim kestim abi. 2 dakika yüksel. Bir tane elma yiyeceğim. Hatta 2 tane de yiyebilirim abi. <laughs> Kaç tane yiyebiliyorsam artık. Oradan zıplama kardeşim bak arkandayım, buradayım ben. Dur, güzel bir açı yakalamam lazım. Son anda kestim valla. Buradan da bir koruma 2 basayım. Son bir takım kaldı. Büyük ihtimalle son parttı bu. Çık yukarı çık. Biraz daha biraz daha. Geliyor musun? Bekleniyorsun. Şöyle bir anda karşına çıktım. Oh hile lan. <laughs> Oh, cidden hile. Neyse arkadaşlar ben lobi çekeyim o zaman. Hani uğraşmaya değmez. Her neyse sizleri seviyorum. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.